Hatay Büyükşehir Belediyesi çalışanları değerli ve bir o kadar da anlamlı bir paylaşımın altına imza attı. Hatay Büyükşehir Belediyesi çalışanları, Ulaşım Daire Başkanlığı bünyesinde görev yapan mesai arkadaşları Ömer İnan'ın oğlu için kök hücre bağışında bulundu.
Uzun yıllardır birlikte çalıştığımız çalışma arkadaşımızın oğlunun e, lösemi olması nedeniyle uzun süredir de tedavi görüyordu zaten. Daha önce bir ilik e, bulunmuştu fakat uyum sağlamamış. E, bunun üzerine biz de burada elimizden geldiğince bir çalışma yaptık. Zaten Sayın Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın da e, Kızılay'la yapmış olduğu bir protokol de vardı. İkisini birlikte biz değerlendirelim dedik. Hem ilik için kan örnekleri alınsın hem de normal kan bağışında bulunmak isteyen vatandaşlarımız da gelip kan bağışında bulunsun diye e, bu şeyi gerçekleştirdik. Şu ana kadar da iyi gidiyor. Hayırlı olur inşallah.
Benim adım Ömer İnan, Ulaşım Daire Başkanlığı'nda çalışıyorum. Benim oğlan lösemi tedavisi görüyor on Nisan'dan beri. Ee, yirmi yedisinde ilik nakli olacaktı. Ee, karşı tarafta hepatit B hastalığı çıktı diye yapamadılar. Kök hücre bağışında bulunuyorlar. Allah razı olsun. Teşekkürler hepinizden.
Çalışma arkadaşımız Ömer'in oğlu için buradayız. Elimizden geldiğince her şekilde yanında olduğumuzu göstermek için buradayız. Umarım istenilen ilik nakli bulunur bir an önce ve küçük kardeşimiz sağlığına kavuşur.
Özellikle lösemi gibi hastalıklar için kan kanseri tedavisi için çok elzemdir ve tamamen tedavi edicidir. E, Bugünkü alacağımız kanlar, kök hücrelerimiz umut olur. İnşallah ona ve birçok e, kök hücre bağışı bekleyen, e, kemik iliği bağışı bekleyen yavrularımız, evlatlarımız için inşallah hayırlısı olur diye bekliyorum.
beş yaşındaki minik Mehmet için kan bağışında bulunan Hatay Büyükşehir Belediyesi çalışanları hem Mehmet için hem de ilik nakli bekleyen binlerce hasta için herkesi kan vermeye davet etti.